Adnan Başkanımızla beraberiz ama Adnan Başkanım, e, hem kendinizi tanıtırsanız hem de kurumunuzu tanıtırsanız çok memnun olurum.
doksan sekiz yılında e, Roman ibaresinin yasak olduğu dönemde ilk Roman Derneği'ni kuran kişiyim İstanbul'da. Türkiye genelinde de yayılmasını sağlayan kişiyim. Şu anda İstanbul Roman Derneği, İstanbul Roman Kanaat Önderleri ve Dernekler Federasyonu Genel Başkanıyım. Adım Adnan, soyadım Demirez. bin dokuz yüz yetmiş bir İstanbul Büyükçekmece önceki dönem, iki bin dokuzdan sonra Beylikdüzü olduk. Camiamızla birlikte çalışmalarımızı yürüterek yereldeki çalışmaları genele taşıyıp Sayın Cumhurbaşkanımızın nezdinde bizlere yol açması, önderlik yapmasıyla birlikte camiamızın, insanımızın kendini dışlanmış hissettiği insanımızın, ikinci sınıf hissettiği insanımızın asli unsur olarak görmeye başladığını ve bu süreçten sonra siyasi unsurların içinde yer almamızı sağladığı için kendisine teşekkür ediyoruz. Bugün bizleri burada e, misafir edip Büyük İç Anadolu Platformu'na çok teşekkür ediyorum. Buradan da e, sevgili, Allah rahmet eylesin, Bozkır'ın tezenesi Neşet Ertaş hocamıza da rahmet diliyorum.
Peki Sayın Başkanım, e, bugün faaliyetlerinizi dinledik.
Evet.
Federasyon Başkanımız, sizler, diğer kanaat önderlerinizle beraber çok e, gerçekten bir açılım yaptınız Cumhurbaşkanımızla beraber.
Evet.
Bu açılım e, Anadolu'nun diğer vilayetlerine, özellikle e, İç Anadolu'da e, bir yapılanmaya, e, oradaki derneklerimizi de federasyonlarımıza üye yapmaya e, başladınız mı? Üyelerimiz var mıdır? Bu konudaki bilgilerinizi alırsak en azından e, bu videonun ulaştığı yerdeki İç Anadolu'daki insanlarımız, Roman kardeşlerimiz bu vesileyle ya sizlere ulaşacak veya sizin federasyonlarınıza üye olmak isteyeceklerdir.
Şimdi İç Anadolu'nun, sizin de Büyük İç Anadolu platformunda bulunan illerimizin çoğunda derneklerimiz var. Ama tabii dediğim gibi sizlerin de desteğiyle birlikte çalışmalar yapılabilir. Bunları yerelden genele taşımak, yani federasyonlaşma veya konfederasyona gidilmesi babında çalışmalarla onları da bünyemize katıp Büyük Türkiye yolunda hep birlikte yola revan olmaya varız.
Evet, biz çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten e, Roman açılımını e, başta Türkiye ve dünyaya tanıttınız.
Evet.
Sizlerin varlığını insanlarımız belki kıt kanaat biliyordu ama ne kadar güçlü bir lobi olduğunuzu, var olduğunuzu Sayın Cumhurbaşkanımız zaten e, bu işe vakıf olarak sizleri yanına alarak her zaman yanınızda oldu. İnşallah bundan sonra da bu halkanız daha büyüyerek devam edecektir.
Sayın Cumhurbaşkanımızın yolunda biz revan olmaya hep birlikte devam edeceğiz inşallah.
Buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Misafirimiz olduğu için şeref verdiniz Sayın Başkanım.
Bir, o şeref bize ait. Ee, çok memnun olduk. Allah sizlerden razı olsun. Böyle güzel insanlarla Büyük İç Anadolu platformuna ve siz değerli başkanlarına çok teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz.
Sağ olun.